Merhabalar. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Stick War Legacy diye bir oyuna başlayacağız. Bunu bir seri haline getireceğim. İnşallah beğenir. Sizden beğeni bekliyorum bu oyunla ilgili. Başlayalım o zaman. Bu da öğretiyor. Ben bu oyunu daha önceden oynamıştım yani biliyorum. Sadece sizler için seri yapacağım bu şeyi. Bu oyunu. İnşallah beğenilir. Şu an oyunu öğretiyor bize. İki tane süpürge. Yani güzel bir seri olacağını açıkçası ben öyle düşünüyorum. Bence güzel bir seri olacak. Bu şeyi bitirelim, bu hikaye modunu. Sizlerle turnuva modu, diğer modları da oynarız. Ben zombi modunda hayatta kalmaya da çalışırız. Güzel bir seri olacağına eminim ama. Bu benim yapacağım herhalde ilk seri olacak. Evet. Oyunu daha önce oynayanlar buraları biliyordur zaten. Aynen. Burada pusu kuruyorlar. İlerleyen zamanlarda ben elmas biriktirip şey alacağım. Ya da sandıklardan şey çıkarmaya çalışacağım. Arkadaşlar. Dakika. Heh, bir anda sesleri gitti de oyunun. Anlayamadım.
İlerleyen zamanlarda böyle bir süre sonra sandık vermeye başlıyor oyun size. Her bölüm başı bir yıldız kazanıyorsunuz. O yıldızları biriktirip biriktikten sonra bir süre sonra oyun size sandık veriyor. Sizden beğeni beklemiyorum. Beğeni beklemiyorum derken yani bu ilk serimin ilk videosu olduğu için o kadar beğenilmez yani. Aynen.
Sen niye burada oturmadın hocaya git?
Ay babaanne ya.
Niye?